Herkese yeni bir E T S videosundan selam arkadaşlar. Bugün farklı bir giriş yapıyoruz. Bugün görmüş olduğunuz gibi Renault Magnum'umuz var. Modumuz var. Yine güzel çılgın bir haritadayız. Dün zaten izlediniz. Bugün Renault Magnum'u size ufaktan tanıtacağım. Arkasından Renault Magnum'u kullanacağım. Renault Magnum şu an bu şekilde kamyon olarak kullanabilirsiniz veya tır olarak kullanabilirsiniz. Ben bunu e, bugün kamyon olarak kullanmayı düşünüyorum. E, pardon, e, tır olarak kullanmayı düşünüyorum ama ilerleyen zamanlarda kamyonda kullanacağım inşallah. Bayağı bir seçenekleri var. Mesela iç dizaynı şu şekilde. Bayağı bir güzel. Mavi var bu şekilde. Bu şekilde bej olarak var. Kahverengisi var. Ahşap görünümlü. Buradan deluxe diyor. Kreme yakın. Bayağı bir güzelmiş. Yalnız kırmızı bayağı hoşuma gitti. Kırmızı olabilir. Bu şekilde yapılandırma yapacağım. Slot seçenekleri var. Renk var mı abi? Var. Renklerimiz de var. Şu şekilde paketleri var. Magnum'un kendi orijinal şeyleri var. Onun haricinde şurada var. Bu şekilde Magnum'u. Bunlar zaten kendi orijinal e, skin paket olarak geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onu da kendiniz yapabiliyorsunuz. Şunlar gelmiş. Firmalar. Onun haricinde bir şey yok. Şimdi şuradan önce tır alacağım abi. Şu tırı alayım. Şöyle. Yani mat olsun ya. Bu şekilde arka kalkık yapalım. Motoru beş yüz kırk olarak kullanacağım. Ee, vites retardalli mi o? Retardalli. Yani retardalli yapalım. Şunu yapalım. dört nokta altmış üç diyor. Onu yapalım. İç kısım zaten kırmızı olacak dedik. Alta inecek olursak ne yapsak bilemedim. Hal dorsesi olarak kullanacağım. Bu şekilde olabilir. Başka. Yani şu şekilde de güzel duruyor ha. Evet, TruckersMP'nin de varmış. <clears throat> Bu şekilde turuncu iki renk de yapabiliriz. Neyse ya, bayraklı yapalım bugün. Türk bayraklı olarak kullanalım. Ee, direkt sizlerle beraber yapıyorum dostlar. Hiç orasını burasını oynamayacağım. Direkt zaten yapılandırma vesaire hepsini ayarlayacağım. Bunlara şey koyalım mı şöyle?
Bir tane lastik adamdan koyalım. Bayağı fazla slot seçenekleri var. Kafanıza göre slot seçeneklerini kullanabilirsiniz. Mesela Magnum'un kendi plakası var. Yani kafanıza göre de alabilirsiniz. Ben kendi orijinal plakasının gelmesini istiyorum. O gelir. Bu şekilde tır logosu yapalım. <clears throat> Bunlar var. Buraya bir tane tır şey yapıştırabilirsiniz. Güzel koruma demirleri var. Ben kullanmayacağım. Demirsiz biraz daha güzel duruyor ya. Renkli renksiz krom yapabilirsiniz. Bu şekilde krom şekilde yapalım. Bunu da krom yap abi. Ha, buraya da tır ekleyebiliyorsunuz. Yanlar. Yani şöyle gri olsun. Alt kasa. Aslında kasayı hal dorsası kullanacağımız için iki renk yapayım ya. Şöyle güzel dursun biraz. Şunu da kaldırdım da. Mesela şu şekilde. Yok be. Şöyle olsun abi, düz olsun. Bizim olsun. Şimdi sade bir renk olarak kullanıyorum dostlar. Ee, o yüzden bu şekilde yapacağım. Sonuçta hal dorsası kullanacağız abi. Böyle renkli. Bundan aracımızın rengi, her şeyi belli olsun abi. Buna da kapak atayım mı ya? Yok be, güzel durmadı. Diğerlerine güzel duruyor da bunu da beğenmedim. Lastik. Jantlarını tabi kendim şöyle yapacağım. Aynen. Renault'un zaten paketi vardı. Önde kayna gidebilir, sıkıntı yok. Şöyle uzun yapalım. Hatta şunu bu şekilde de yapsak güzel durur ha. Yani biz kendi şeylerini niye kullanmıyoruz ki?
Tamam. Neyse beyaz olsun kabin aydınlatma. Arka perdeler. Açık olsun abi, açık olsun. İçeriye geçeceğim. Navigasyon, telefon. Bunlar şey herhalde, renk herhalde. <coughs> Fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Ha, bak buradan gelişmiş No T V falan transparent, transparent şu şekilde de görebiliyormuşuk. Yani şunu kaldır abi. Büyük ekran olsun ya. Bu da bu tarafa mı koysam? Hadi buraya da navigasyonu şöyle koyayım. Dursun. Bak köpeği bu sefer bu tarafa koymuşlar. Neyse bir tane olsun bayım orada köpeğimiz. Sallansın abi. Yine bayrağı ters koyuyor. Ben çıldırıyorum bu bayrağı ters koyuyor ya. Telefonun ne işe yarıyor hala anlamadım ama. Telefon şurada dursun. Pusula. Led ışık büyük ihtimal. Buradan pala bir dayıyı bindireyim. Oo, bayağı bir slot seçenekleri var. Dayının sigaralarını şuraya koyak. Tamam, oraya fazla bir şey eklemeyeceğim. Öyle. Şundan ekleyeyim abi. Tamam. Perdemiz var mı? Böyle bir siyah perde atayım ya. Fazla perdeyle içli dışlı değilim ama. Şuraya bir peçete meçete koyuyor. Araya bir valiz atak abi şöyle bir tane. Aa, bak bunun koltuğu dönmeliymiş lan. Hem arkada hem önde var. Yukarıda yatak var. Bayağı bir güzel. Beğendim. Böyle bir manzara fotoğraf atalım. Tamam. Tamam. Aracımız bu şekilde sade düz olsun abi. Kullanalım şöyle. Hemen geç abi. Çekici.
Direkt şuradan Magnum'u al. Sürsün hemen abi. Evet dostlar, aracı aldım. İki tür havalı korna seçenekleri. Zaten e, geçen haritada da, oyunda da daha doğrusu harita olayını falan göstermiştim. Yine e, Ünal Map'teyim. Ünal Map'in e, yapımcısı ayrıymış bu arada. E, yapımcısı olduğunu bilmiyordum. Oyuncuyuz biz vesaire paylaştık ama o değilmiş. E, güzel bir video oldu o geçen videomda. Bu videoda da bakalım nereye kadar gidebiliriz, nasıl gidebiliriz. Mesela bugün şeylere bakacağım. Hal yerlerine bakacağım. Mesela şunlar Amasya, Tekirdağ, ananas falan diyor. Bunları ee, keşke hal dorsası olarak görebilsem. Biz önce oraya bir gidelim dostlar. Evet dostlar, neredeyiz? Görmüş olduğunuz gibi Kocaeli meyve sebze haline geldik. Bildiğiniz üzere Ünal Map'te meyve sebze halleri falan gelmişti. Çanakkale Köprüsü vesaire bayağı bir güzel yerler var. Ee, İstanbul'da dar yollar falan diyordu. Bugün e, rotayı aldım. Şu şekilde Kocaeli'den çıkacağız. İstanbul'a doğru gideceğiz. İstanbul'un belirli bölgelerinde yapılan yerler var. Mesela şuraya geleceğim. Ee, bayağı bir dar yollar falan var dediler. Bakalım oralara kadar gideceğim. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. Abi her yerden. Ha, bak buraya saat ekliyormuşum. Bak şu arka planı bu şekilde. Bayağı güzelmiş. Bak köpek de köpeğe de aldım. Dayı da önümüzde. Esatlar falan full. Oo, bak ikinci şey olayı da var. Yalnız sıkıntılı olan. Ben dorseyi aldım ya. Buraya niye gidiyorum ki? Benim dorsem aham da bu. Gerçi şöyle bir geri geri gelelim abi. Ses biraz fazla çıkabilir. Bende de hafiften donmam var ama anlamadım ama inşallah yoktur.
Şimdi bir ayar yapacağım abi. Şu şekilde dursun. Koltuk ayarı yapalım. Şu şekilde. Bir tık daha. Heh. Tamam. Bu şekilde olursa direksiyonum da güzel oldu. Hatta direksiyonu biraz daha aşağı indirebilirim. Tamam. Onun haricinde aynalar. Tamam. Farlarımız abi, ışıkları açalım. Bugün Borusan Lojistik'e taşınıyoruz. Taşınıyoruz nereden çıktı? Borusan Lojistik'e çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz Borusan Lojistik'teyiz. Aracımız bugün bu. Şunu kapatalım. Bak küçük aynaya koyabilirim bak. Neyimiz var bugün? Görmüş olduğunuz Karede markete gidiyor. Üzüm var. on sekiz tonluk bir yükümüz var. Aracın sesi biraz fazla geliyor. Onu ben hemen bir kısayım. Tamam. Ben de şu an trafik yok. Trafik büyük ihtimal yok abi. Şimdi trafiğin bir ayarını hemen çekeceğim. Bu arada navigasyonu muhteşem abi. altıya alalım. Yani bu tır kullanılır abi. Tır kullanılır. Pekala şöyle bir girelim abi. Emmi de geçmiş de demiyor hiç. Otobüsçü abi de oradan girdi sağ olsun. Bir de sövmeden biz sağa geçelim abi. Biz küfür yemeden sağa geçelim de.
Gerçi sağda ayna var ya. Aynaya bir an baktım. Bu arada dostlar içerisi de mükemmel. Görmüş olduğunuz gibi benim ekranda e, içerisi falan parlaklığı çok iyi. Karanlık değil. Gayet başarılı, güzel. Bu arada kanalımıza ilk defa gelirseniz kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Böyle bir, bir buçuk saatlik bir yolumuz var. Kısa mesafe seçtim zaten. Kısa mesafede gidelim. İşimizi halledelim. Kocaeli'de de güzel yerler var. Kocaeli'de de olan yerlere falan gideceğiz. Abicim gözünü seveyim ya. Bak orada da Baltrak Lojistik'in yeri var. O da ayrı bir olay. Tabi bugün Baltrak'ı kullanmıyordum. Baltrak'ı niye kullanmadım? Haritada hal olan yerler olduğu için normalde hal dorsesiyle çıkacaktım. Hal dorsesi bulamadım. bir kırk yediye hal dorsesi eğer geldiyse kullanan bilen arkadaşlarımız varsa yorumlara eklerse sevinirim. Ben de sabitlerim. Ya da bana Discord adresimden ulaştırırsa. Biz sağdan girelim. Renault Magnum'u uzun zamandır kullanmıyorduk dostlar. Renault Magnum kullandığımız iyi oldu. Ya. En azından güzel araç. Hadi abi. Niye frene bastın ki ya? Niye frene bastın ki? Bak. Durduğum noktaya bakar mısınız? Ucu ucunayım. Yani burada soldan soldan gideceksin. Niye hala sağda bekliyorum? Ben onu anlamıyorum be adam. Heh, gir. Yol bitmiş. Aa, Actros da sağda. Biraz yükleneyim kaza. Yolları gerçekten güzel. Ünal Map'in yapımcısına tekrardan ellerine kollarına sağlık. Zaten geçen videomu izlemiş. Bu videomu da umarım izler. Ee, birkaç tane hataları falan olan yerler vardı. Onları söyledim geçen videoda. Bu videoda da söyleyeyim. Hal olan yerler pembe pembe gözüküyor. Onun nedenini bilmiyorum. Tabi o daha iyi biliyordur. Ee, umarım onlar değişir. Ee, onun haricinde bazı yerlerinde şey vardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Trafik sorunu vardı. Trafikte araçlar bir yerden girip çıkıyordu sanki. Ama onun haricinde bir sorun görmedim. Eğer olursa söylerim. Bilen arkadaşlarınız falan varsa onlar da yoruma yazabilir. En azından bilgisi olur yapımcımızın. Bak sağ tarafta da giriş gibi yer varmış. Bayağı sağ taraf şirket herhalde. Güzel. Yine bir baltrak tırları. Şey tırları diyorum, dorseleriyle beraber. Ataşehir, Üsküdar vesaire. İstanbul'a hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hoş bulduk abi, Allah razı olsun. Buradan da İstanbul'da izleyen bütün abilerimiz, kardeşlerimize selam olsun. Zaten yüzde seksen hep İstanbul'da. Ha. Ben dedim acaba şey değişiyor mu? Ee, neydi onun adı? Aracın şeyi değişiyor mu ama değişmiyormuş. Ulan benim sinyal hala yanıyor mu? Ey yavrum benim ya. İstanbul Köprüsü'nün önüne geçmedik demeyiz. Geçen ee, dünkü videoda Çanakkale Köprüsü, bugün İstanbul on beş Temmuz mu diyeyim artık, Fatih Sultan Mehmet mi diyeyim, üçüncü köprü mü diyeyim bilmiyorum. Ama bugün de güzel bir köprüden geçtik. İstanbul Köprüsü'ndeyiz. Büyük ihtimal bura e, on beş Temmuz'un olduğu, yok pardon, Fatih Sultan Mehmet'in olduğu bölge. Bak cami falan var abi. Büyük ihtimal orası. Ya da on beş Temmuz'un olduğu yer. Oy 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 oy. Haritada kasma vardı ki şu an olduğu gibi yine kasmalar devam ediyor. Yani umarım bu da düzelir. Özellikle İstanbul'da şu an bayağı bir kastı. Şirketlere geldik. Araba gelmeden benim girmem lazım. Bugün de İstanbul'un belirli bir bölgesini keşfediyoruz.
Abi devam etsene, gözünü yedim. Bak. Araç gelmiyorken gireyim sağ tarafa da dedim. Diğer araç çünkü duruyor. Dorseyi de hafiften çizdirdik gibi. Bu arada e, dorse modlarımız da bayağı bir iyi oldu ha. Gerçekçi şirket modları var. Bak mesela buranın e, şu alanı. İleriye gitmiyor zaten. Bana mı vuracaksın abi? Hey yavrum benim. Kuru fasulye pilav. Sağımızda A yüz bir var. Araca da sıfır döndüm. Bak burada da aranın olduğu yerler var. Bayağı güzel yerler var ya. Beğendim. Yani İstanbul'un böyle e, yerleri, böyle alanlar olması güzel gerçekten. Hatta şu araya girek mi? Mesela sanayinin içindeyiz abi. Girmiyor mu? Hadi be. Ah be. Keşke girseydi. Biraz da kaldırıma çıkarmışım kendimi. Keşke oraya girseydim, güzeldi ya. Bak içime dert oldu. Sıfır kamerasıyla girerim bak. Böyle şirkete getirdik bakalım. Oraya gelmeden önce şu sıfır kamerasıyla gitmek istiyorum abi. Önce şuraya. Burada varmış lan. Biz niye göremedik? Bak, ha burada.
Bak, girilecek güzel yer ya. Kafenin falan olduğu yerler mesela. Orada keşke burayı açıp belki ilerleyen zamanlarda açar. He. Haritanın bittiği yerler mesela köprü falan yukarıda şey köprü diyorum evler falan. Hmm. Keşke buraları yapsa ilerleyen zamanlarda güzel olur. Yani girilir. Yani şuralara falan girilir abi. Umarım ilerleyen zamanlarda yapar. Biz de oynarız. Yapımcımızın ellerine emeklerine sağlık tekrardan. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle dostlar. Güzel bir video oldu. Ben de Magnum'u denemiş oldum.